İslam Birliği Konferansı Katar'da toplanmış Hamas'a yapılan İsrail saldırılarından dolayı. Ne çıkar biliyor musunuz şimdi? Uzunca bunlar fotoğraf verirler. En öne Katar Şeyhi, çünkü ev sahibi, beyaz bir kıyafet entarı giyer ve onun etrafına 57 tane İslam ülkesi varmış, 56 tanesi dizilir. 56 tanesi dizilir arkadaşlar. Burada bir fotoğrafa da dikkat etmenizi isterim. Hiçbirisinde İran hariç sarık ve cübbe yoktur. İran'da vardır sarık ve cübbe. Bu da Hint geleneğidir. Hintlilerden geçmedir. İslam geleneği değil. İnanmıyorsanız bu 57 ülkeye bir bakın. Ve kendi televizyonlarında şöyle haberler geçer sonra artık. Bizim kralımız, bizim prensimiz, bizim devlet başkanımız Doha'da şunu dedi, Katar'da bunu dedi, İsrail için şunu dedi, İsrail için bunu dedi. Bir de kınama. Kınarlar bunlar. Derin üzüntü duyar ve kınarlar. Siz farklı bir şey bekliyor musunuz veya olur mu? Daha önce oldu mu? Yorumlarsanız sevinirim.